Arkadaşlar sekizinci bayim burası geldiğim. Hiçbir yerde göremedim aracı. Tam gidiyordum, çıktım. Araçlar geldi, tırda buldum. Yine ben mi çekiyorum şöyle bir ilk gelenleri? Neyse. İşimi nasıl seviyorum bakın. Arabayı da tırda inerken buldum ya. Bu arada ilk bakışımı yapıyorum şu an. Bayağı iyiymiş. Yani değişmiş birazcık. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi değil de biraz değişmiş. Bakalım inceleyebilirsem eğer inceleyeceğim. Sizlere videosunu çekmek istiyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar o kadar gezdim gezdim. Bu sekizinci showroom'um. Tam gidiyordum ki bakın ne buldum. Tırda buldum ya. Yok böyle bir şey. <laughs> Şanslıyım sanırım. Yeni Dacia Duster incelemesine hoş geldiniz. Umarım bu emeğimize saygı olarak bir videoyu beğenip eğer kanala hala abone değilseniz de abone olursanız. sekizinci bu showroom'um geldim sizlere incelemek için. Ama burada buldum. Bakalım içeride eğer incelememe izin verirlerse aracı inceleyip sizlere videosunu hemen çekeceğim. Buyurun, iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar daha araç hiçbir yerde yok ya. sekiz bayi gezdim, artık pes ettim, eve gidiyordum. iki yüz kilometre yol yapmışım. Hatta onu da göstereyim bugün. Şuna bakar mısınız? Geçilen mesafe iki yüz bir kilometre diyor. <laughs> Bunları hep ilk ben sunmak için yapıyorum. Umarım da başarılıyımdır bu işte. Umarım videodan da keyif alırsınız. Size kısa bir sadece ilk gösterim yapıyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar evet, yeni Duster. Dışarıda buldum şöyle. Hızlıca bir bakalım neler değişmiş diye. Şimdi arkadaşlar bu aracı dört farklı motor seçeneğiyle alabiliyorsunuz. Bir tanesi bir sıfır litrelik doksan beygirlik benzinli. Bir tanesi yüz beygirlik Eco G olarak adlandırılan L P G'li olan versiyon. Ee, diğeri bir beş litrelik bildiğimiz Renault motoru dizel olan. Sadece bu var dizel. En son model ise yüz elli beygir gücündeki bir üç litrelik benzinli motor. Şimdi sadece dört çarpı dört olarak dizel alabiliyorsunuz. Başka bir seçeneğiniz şu an için sanırım yok. E D C şanzımanı olarak da arkadaşlar bu aracı tercih edebiliyorsunuz. Şu an çok heyecanlıyım. Daha gelir gelmez buldum, bakar mısınız ya? Lütfen bir kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Önden bir başlayalım. Önden farklılıklarımız neler var şimdi? Şurası değişmiş komple gördüğünüz üzere. Yani bu arada şundan da bahsedeyim. üç farklı donanım seçeneği var. Giriş donanımısı Comfort, bir üst paketi Prestige ve onun bir üstünde de Prestige Plus olarak adlandırılan paket var arkadaşlar. Ben şimdi şöyle bir farlarını da yapmaya çalışayım. Durun şunun. Ön kısımda arkadaşlar gördüğünüz üzere bu gündüz farları değişmiş. Ayrıca tabii arkada da farklılıklar var. Konfor donanımda sadece arka park sensörü, metalik boya, bir de on altı inç jantlar var arkadaşlar. Konfortta üç tane donanım satın alabiliyorsunuz. Ön kısımdan bir bu değişmiş ya, bir fazla bir farklılık yok. İşte gündüzler değişmiş. Şu şekilde yanıyordu, az önce gösterdim zaten. Şimdi zaten teşhire gideceği için araç fazla tutturmuyorlar beni. Ben şurada bakacağım sadece size ilk göstereyim diye. Farlar sanırım şunlar L E D. E, herhangi bir şurada ampul göremiyorum ama burada ampul görüyorum. Muhtemelen bunlar L E D olarak gelecektir. Sanki diğerlerinde olduğu gibi sanki Sandero'da nasılsa bunda da muhtemelen öyle olacaktır. Öyle düşünüyorum. Bunlar L E D.
Uzunlar muhtemelen halojen gelecek dediğim gibi. Açtık da şöyle bir. Alt tarafta sis farlarımız da var. Önde bir park sensörü yok. Bir üst donanım Prestige'de eğer alırsanız arkadaşlar. Şu an bunun motorunu da tam bilmiyorum ama arkalarda bir şey göstereceğim. Arkalar kampana. Şimdi bunda on yedi inç jant lastikler var. Bunda gördüğünüz üzere on yedi inç jant lastik var. Şu jantlarda lastikleri şu Dacia'nın yeni logosunda olan sanki bu tasarımlar varmış gibi duruyor. Ben öyle benzettim daha doğrusu. Böyle görünüyor. Burada işte şimdi daha tabii yeni geldiği için Dacia logolarını ekleyecekler. beş bijonlu bir jantımız var burada. iki yüz on beş altmış on yedi batında. Dışı böyle. Motorlar benzinli gibi sanki. İlk benzinler gelmiş gibi. Fazla bir ses almıyorum ben. Şöyle bir tane bakın mavi geldi. Hazır açıkken stoplarını da göstereyim sizlere mavinin. Bu da artık yeni Dacia'nın logosundaki kıvrımlar çok var ya. Frenlerimiz burada yanıyor. Şu alttakiler üsttekiler yanıyor. Dörtlerimiz de orada. Ben ama şundan göstereyim. Buradaki daha güzel duruyor şu anda. Arka tarafta park sensörlerimiz var ve üç yüz altmış derece park da var. Bunlar da opsiyon olarak satın alabiliyorsunuz. üç yüz altmış derece park. İşte ısıtmalı ön koltuklar, navigasyon sistemi, bunlar iki bin lira gibi sanırım bir donanımda. Şu an onları öyle alabiliyorsunuz. Otomatik park, eller serbest park sistemi. Bunlar opsiyon. Prestijde alınıyor bunlar. Arkalar kampana maalesef. Bu üzdü biraz beni. Böyle arkadaşlar. Buralar ama bir boş bırakılmış ya. Sanki bu Taliant'ta olduğu gibi biraz daha malzemeden düşüş varmış gibi geldi bana. Süspansiyonlara bakalım. Süspansiyonları bunda göstereceğim arkadaşlar. Egzoz çıkışımız burada gördüğünüz üzere. Şöyle azıcık eğ-, eğileyim aşağı doğru. Heh. Pistten düştüm azıcık ama olsun, şöyle bir göstereyim net net. Torsiyon süspansiyonla geliyor arkadaşlar. Ya böyle bir arabada belki ne bileyim bağımsız olsa çok çok daha iyi olurdu. Stepnemiz burada alta koymuşlar. İç mekanı gösterecektim ama dediğim gibi daha araç alınmadığı için içeriye bakamıyorum. Bir rica edeyim bakayım. Eğer izin alırsam göstermeye çalışayım iç mekanı. Yanında ayna kapaklarında krom kullanılmış arkadaşlar. En azından şunlar boyalı şu an. Donanımda yani. Şu an bunlar boyalı. Tavan raylarımız var. Üzerine Duster yazılı. Mesela şu arabaya bir sunroof koysalar yok satar ha. Gerçekten yani. Kapısına şöyle bakalım arkadaşlar. Buralarda deri kullanılmış. Y ledler varmış bunda. Ayağımı da az önce eğildim de kanadı ya. Şuralar yumuşak bakın. Şuralar da yumuşak. Üst kısımlar sadece sert ama bayağı bir doku var. Bayağı bir kötü durmuyor. Hoş duruyor yani. İç mekanı böyle arkadaşlar. Buralar sert ama bayağı büyük. Kalite bir tık artmış. Benzin deposunu buradan açıyorsunuz. Isıtmalı koltuk var gördüğünüz üzere. Bu da bir opsiyon ama alabiliyorsunuz dediğim gibi. Koltuklarımız böyle. Çok da hoş duruyor. Ya yeni sıfır araba kokusu harika bir şey ya. Otomatik şanzıman tabii güzel olmuş şu anda. Buradaki dokular da hoş. Sanırım şu bardaklı kısmına dört çarpı dört olunca arkadaşlar bir menü geliyormuş. Öyle okudum daha doğrusu.
Şunu alsana yıkamaya abi.
Şöyle bir çekeyim ben içine. Direksiyon aynı kalmış. Direksiyonda farklılık yok.
Direksiyonda şöyle sabitleyici bir sınırlayıcı artık direksiyon alanında geldi.
Çok iyi olmuş o, evet. Bunlar iyiymiş. Buraya gelmesi gerçekten iyi olmuş. Sesli komut var gördüğümüz üzere. Direksiyon deri. Şöyle.
Ee, bu aracın özelliğinde yine multimedya ekran yansıtma da var. Plus paketinde e, telefonu e, kablosuz aktarma da var.
Aa, çok iyiymiş o.
Tüm paketlerinde yok. Sadece e, Prestige Plus diye geçen bir versiyonu var onlarda.
Hı hı. Dokunmatiği de bayağı iyi çalışıyor bu arada. Klimalar otomatik bunda geliyor muhtemelen. Kamera var. dört çarpı dört sanırım bunlarda yok değil mi şu anda?
dört çarpı dört şu an sadece manuel şanzımanda.
Bunda. Hı hı.
Otomatik şanzımanda sunulmuyor.
Anladım. Torpidomuz. Güzel yani. Fena değil. Bu ekranın gelmesi özellikle çok güzel olmuş. O CarPlay gibi yansıtma özellikleri çok hoşuma gitti. Navigasyon da var bunda. Sanırım bu da opsiyon değil mi?
Evet, opsiyon olarak sunuluyor. Şu an e, bu araçta aktiftir.
Hı hı.
Alt paketlerde opsiyon olarak sunuluyor.
Anladım. İki tane U S B çıkışı var A tarzı. Şuraya dört çarpı dört olunca sanırım kontrol ünitesi geliyor.
Kontrol konsolu geliyor. Onda e, orta bölümde de sürekli all road dört çarpı dört ya da e, otomatik olarak onu ayarlamışsınız.
Anladım. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kadranları göstereyim sizlere arkadaşlar. Anahtarsız giriş çalıştırma da var. Teşekkür ederim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kamera da var. Bunlarda. Ve bir özellik daha var. Kör nokta da var. Şu kısımda. Bakın görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada kör nokta var. Bayağı bir doldurmuşlar. Keşke şu el freni de bir kalksaydı ya. Ama kovalama var. En azından bunlar güzel şeyler. Arkadaşlar kısa bir ilk göz atma yaptık araca. Umarım beğenirsiniz. Daha detaylı incelemesi hem konfor paketin hem diğer paketlerin gelecek. Umarım izlerken keyif alırsınız. Bana destek olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Koştura koştura her yeri arıyorum. İyi ki sizlere benim kanalımdan bulun diye. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.